Hakları ve Eşitlik Kurumu Başkanımız, Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanımız, Bilgi Edinme ve Değerlendirme Kurulu Başkanımız, kıymetli Bakan Yardımcılarımız, İnsan Hakları Dairesi Başkanımız, kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. İnsan Hakları Kurumları Değerlendirme Toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum. Bugün beşincisini gerçekleştirdiğimiz insan hakları alanında faaliyet gösteren meclis komisyonlarımız, yine insan hakları ile ilgili görev yapan kurum ve kuruluşlarımızın temsilcileriyle aynı masa etrafında insan hakları konularının istişare edilmesini çok kıymetli buluyoruz. Toplantımızın kurumlarımız arasındaki iletişimi güçlendirmek, istişare kültürünü derinleştirmek ve insan hakları alanındaki ortak irademizi daha da pekiştirmek için iyi bir fırsat olduğuna inanıyoruz. Dün on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'ydü. Biz de bakanlık heyeti olarak Fransa'nın Strasbourg kentinde Avrupa Konseyi Adalet Bakanları Konferansı'na katılarak savaşlar, terör ve çatışmaların yol açtığı insan hakları ihlallerine dikkat çektik. Bu acıların artık yaşanmaması için uluslararası işbirliğinin önemini vurguladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde daha adil bir dünya, daha güçlü bir uluslararası hukuk düzeni için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da çalışmalarımızı kararlılıkla sürdüreceğimizi ifade ettik. Değerli başkanlarım, insan hakları insanın sırf insan olması nedeniyle doğuştan sahip olduğu, devredilemeyen, vazgeçilemeyen ve herkes için eşit şekilde geçerli olan temel hak ve özgürlüklerdir. İnsan hakları, bireyin onurunu koruyan, demokratik hukuk düzeninin özünü oluşturan evrensel ilkelerdir. Kadim geleneğimiz ve inancımızın temeli insan üzerine kurulmuştur. Ve insana bakışımız, bizim medeniyetimizin mayasında yoğrulmuş hakikatlerin yansımasıdır. Bizim için insan, yaratılmışların en şereflisi, onuru dokunulmaz, hakkı mukaddes bir emanettir. Bizim medeniyetimizde insan hakları, Batı'nın iddia ettiği gibi sonradan keşfedilmiş bir kavram değildir. Magna Carta yazılmadan yüzyıllar önce Veda hutbesinde yaşam hakkından mülkiyet hakkına, aile düzeninden kadın ve çocukların korunmasına kadar bugün evrensel değer dediğimiz bütün hakların özü insanlığa bir manifestoyla ilan edilmiştir. Bu toprakların adalet birikimi, insanı korumanın, insanı yüceltmenin, hakka sahip çıkmanın çağları aşan tecrübesidir.
Yunus Emre'nin "Yaradılanı severiz, yaradandan ötürü" sözünde ifadesini bulan insana saygı irfanıyla, yine Şeyh Edebali'nin "İnsanı yaşat ki devlet yaşasın" sözünde hayat bulan devlet felsefesi düsturuyla yirmi üç yıldan bu yana Sayın Cumhurbaşkanımız insan merkezli politikalarla ve icraatlarıyla insan haklarını hukuk düzenimizin merkezine yerleştirerek bu alanda önemli reformlara imza atılmasına liderlik etmiştir. Aynı zamanda daha adil bir dünya mümkündür çağrısını her fırsatta dile getirerek bütün dünya insanlarının huzur ve güven içinde yaşaması, insan haklarının çiğnenmemesi ve insan onurunun zedelenmemesi için adeta dünyada hakkaniyet ve adaletin sesi olmuştur. Filistin ve Gazze başta olmak üzere dünyanın neresinde bir insan hakları ihlali varsa, nerede bir zulüm varsa, nerede bir insanlık suçu işleniyorsa en güçlü şekilde karşısında durmuştur. Değerli katılımcılar, kıymetli basın mensupları, son yirmi üç yılda attığımız güçlü adımları değerlendirmeden önce ülkemizin geçmişte insan hakları bakımından nasıl ağır sınamalardan geçtiğini de hatırlamak gerekir. Türkiye, uzun yıllar boyunca darbeci ve vesayetçi anlayışların gölgesinde siyasi yasaklardan işkence vakalarına, inanç hürriyeti ve ifade özgürlüğünün baskılanmasına kadar pek çok insan hakları ihlaline maruz bırakılmıştır. Demokrasiye yapılan müdahaleler, millet iradesinin gasp edilmesi, inanç ve düşünce özgürlüklerine yönelik kısıtlamalar, devletin gücünün hukuk yerine vesayet tarafından şekillendirildiği dönemlerin acı tecrübeleri olarak hafızalarımızda hala yerini korumaktadır. İşte bu sebeple bugün insan haklarını güçlendiren reformlarımızın değeri, Türkiye'nin vesayet karanlığından demokratik olgunluğa yürüyüşünü daha iyi ortaya koymaktadır. Son yirmi üç yılda atılan adımlar, Türkiye'yi yüksek standartlı bir demokrasi hedefine taşımayı amaçlayan köklü bir dönüşümün yapı taşları olmuştur. Bu çerçevede Anayasamızın doksanıncı maddesinde yapılan değişiklikle usulüne göre yürürlüğe konulmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin anlaşmalarla kanunların aynı konuda farklı hükümler içermesi halinde milletler arası antlaşma hükümlerinin esas alınacağı düzenlenmiştir. iki bin, iki bin üç yılında dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı kanunla yürürlüğe giren bilgi edinme hakkını iki bin on anayasa değişikliğiyle anayasal güvenceye kavuşturarak demokratik bir yönetimin temel unsurlarından biri olan bilgi edinme hakkını güçlendirdik. Böylece vatandaşlarımızın devlete erişimini, denetim ve katılımını daha şeffaf ve güvenilir bir zemine kavuşturmayı amaçladık.
En temel insan haklarından olan özel hayatın gizliliği ve korunması hakkı kapsamında Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nu anayasal güvenceye kavuşturarak kişisel verilerin hukuka uygun, güvenli ve denetlenebilir şekilde işlenmesini teminat altına aldık. Vatandaşlarımızın insan hakları ihlallerinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmadan önce hakkını kendi ülkesinde arayabilmesi için bireysel başvuru imkanını getirdik. İdarenin her türlü eylem ve işlemleri nedeniyle mağdur olduğunu düşünen vatandaşlarımızın haklarının takibi noktasında kurumsal bir mekanizmayı, Kamu Denetçiliği Kurumu'nu ihdas ettik. İnsan onurunu koruyan, ayrımcılığa karşı herkes için eşitlik ilkesini güçlendiren daha sağlam bir kurumsal yapı oluşturmak amacıyla Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nu hayata geçirdik. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu ile birlikte insan hakları ihlallerini izleyen, ayrımcılığı önleyen ve devletin tüm kurumlarında eşit muamele standardını güvence altına alan bağımsız ve etkin bir mekanizmayı ülkemize kazandırdık. Saydığım tüm bu kurumların, kurulların başkanlarıyla şu anda biz beraberiz. Yani son on beş yıl içerisinde faaliyete geçen insan hakları kurumları bunlar. Bunlar önceki, yani mevcut anayasamızda e, değiştirmek istediğimiz e, darbe ürünü anayasasında olmayan düzenlemelerdi ve bugün işleyen bir mekanizma ve bugün de bu masa etrafında bu kurumların başkanlarıyla bir aradayız. Anayasamızda yapılan değişikliklerle kadın haklarından çocuk haklarına, temel hak ve özgürlükleri güçlendiren ve genişleten reformları milletimizin onayıyla hayata geçirdik. Anayasamızda hukuk devleti ilkesini güçlendiren yüksek standartlı bir demokrasi için önemli yapısal reformları gerçekleştirdik. Bu kapsamda Hakimler ve Savcılar Kurulu, Anayasa Mahkememizin yapısını daha demokratik hale getiren düzenlemeleri hayata geçirdik. Devlet Güvenlik Mahkemelerinin kaldırılmasından Milli Güvenlik Kurulu'nun sivilleştirilmesine, askeri yargının kaldırılmasından sıkı yönetim ilanına izin veren anayasa maddesinin kaldırılmasına, darbecilerin yargılanmasına engel olan anayasanın geçici on beşinci maddesinin kaldırılmasına varıncaya kadar ülkemizi yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşturan önemli reformlara imza attık. Değerli misafirler, kıymetli başkanlarımız, söz konusu bu reform belgelerimiz çerçevesinde bugüne kadar yargı ve insan hakları alanında ciddi mesafeler kat ettik. Ancak şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki reform irademiz bizim durağan değildir, süreklidir. Hayat sürekli gelişiyor, değişiyor. Ticari hayat, sosyal hayat, teknolojik gelişmeler çeşitli ihtiyaçları ortaya çıkarıyor ve o nedenle Yenilenen temel mevzuatımızı sürekli güncelleme gibi bir durumumuz da söz konusu ve bu kapsamda reform ihtiyacı toplumsal taleplere dayanarak ve devamlılık bir arz eden bir süreç olduğunu inanıyoruz ve bu taleplerin karşılanabilmesi ve sistemin ideal işleyişine yönelik reformlar zamana yayılan tedrici ve dinamik bir yaklaşımı gerektiriyor. Bu çerçevede iki bin yirmi üç AK Parti seçim beyannamesi olan Türkiye Yüzyılı belgesinde, on ikinci Kalkınma Planı ile Cumhurbaşkanlığı yıllık programında yeni bir yargı reformu strateji belgesi hazırlanacağına işaret edilmişti. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından yirmi üç Ocak'ta açıklanan dördüncü Yargı Reformu Stratejisi belgesiyle hukukun üstünlüğünü esas alan, gecikmeyen ve öngörülebilir bir adalet sistemi vizyonuyla beş temel amaç doğrultusunda iki yüz altmış dört yeni faaliyet belirledik. Ve insan hakları alanında kurumsal kapasitenin güçlendirilmesini, hak ve özgürlüklerin daha etkin korunmasını bu belgede hedef olarak ortaya koyduk. Yargı reformu strateji belgemizle insan haklarını güçlendiren, özgürlük alanlarını genişleten, devlet vatandaş ilişkisinde güveni esas alan bir dönüşümü taahhüt ettik. Bu belge hukukun üstünlüğüne, insan onuruna ve demokratik standartlara bağlılığımızın yazılı beyanıdır. Bu çerçevede yeni bir insan hakları eylem planı hazırlanmasını taahhüt ettik. Vatandaşlarımızın bireysel hak arama mekanizmalarını daha da güçlendirecek düzenlemeleri hayata geçirmeyi hedefledik. Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun kurumsal kapasitesini yükseltmeyi, Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü başta olmak üzere Avrupa Birliği mevzuatına tam uyum sağlayan bir veri koruma mimarisini tesis etmeyi kararlaştırdık. Böylece hem bireyin mahremiyetini hem de dijital çağın gerektirdiği güvenlik standartlarını birlikte korumayı üstlendik. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nu Birleşmiş Milletler Paris prensipleriyle tam uyumlu bir yapıya kavuşturmayı taahhüt ettik. Kurumun hazırladığı raporların etki kapasitesini artırmayı ve uzlaşma usulünü daha etkin bir çerçeveye kavuşturmayı stratejik hedef olarak belirledik. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru sisteminde yaşanan sorunların giderilmesi, bu yolun sürdürülebilir ve daha etkili bir yapıya kavuşması için gerekli düzenlemeleri yapma iradesini ortaya koyduk. Adil yargılanma hakkını ve hukuk güvenliğini yeni ve alternatif hak arama yollarıyla güçlendirmeyi taahhüt ettik. İfade ve basın özgürlüğü standartlarının yükseltilmesini yine bu stratejinin bir parçası olarak ilan ettik.
Kişi özgürlüğü ve güvenliği konusunda özgürlüğü esas alan ve güvenliği insan onuruyla uyumlu şekilde tesis eden daha güçlü standartların oluşturulmasını hedefledik. İnsan hakları duyarlılığının toplumun her alanında artırılması, kamu kurumlarından eğitim süreçlerine, toplumsal farkındalıktan idari yapılanmalara kadar geniş bir alanda insan hakları kültürünün kurumsallaşması yolundaki çalışmalarımızı artırarak sürdürmeyi amaçladık. Bu hedefler, Türkiye'nin demokratik birikimini güçlendirme, hukuk devletinin niteliğini yükseltme ve her vatandaşın onurunu koruma sorumluluğunun açık göstergeleridir. İnsan hakları alanında yürütülen özverili çalışmalar, ülkemizin demokratik standartlarını yükselten önemli reformlardır. Anayasamızda az önce saydığım kısmi değişikliklerle önemli reformlara imza atmış olsak da bizim hedefimiz Türkiye yüzyılını darbe ürünü bir anayasayla değil, temel hak ve özgürlükleri önceleyen yeni bir toplum sözleşmesiyle karşılamak, demokratik, sivil, katılımcı bir anayasa borcumuzu milletimize ödemektir. İnsan haklarına ilişkin ülkemizdeki tüm kurumların aynı masa etrafında buluştuğu bu toplantının ortak aklı ve kurumsal işbirliğini daha da güçlendirecek önemli sonuçlar üreteceğine yürekten inanıyorum. Bugün ortaya koyacağımız değerlendirmeler yalnızca bugünün çalışmalarına yön vermeyecek, Türkiye'nin insan hakları standartlarını daha ileriye taşıyacak yeni adımların kapısını aralayacaktır. Bugün burada bir araya gelişimiz, bu alanda daha ileri adımlar atma irademizin en güçlü göstergelerinden biridir. Sizlerin değerli emekleri ve katkılarıyla insan hakları vizyonumuzu güçlendirmeye, demokrasimizi daha yüksek standartlara taşımaya kararlılıkla devam edeceğiz. Emekleriniz, gayretiniz, gücünüz ve desteğiniz için sizlere gönülden teşekkür ediyor. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kurumlarımız, özellikle Adalet Bakanlığı ile ilişkili kurumlarımız var. Meclisle ilişkili ilgili kurumlarımız, kuruluşlarımız var. Ve o kurum ve kuruluşlarımızda özellikle insan hakları alanında görev yapan e, kurumlarımızın kapasitesini daha da güçlendirme noktasında Adalet Bakanlığı olarak bizler her türlü lojistik desteği vermeye hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bu anlamda özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın insan hakları konusunda gerek ülkemiz insanları gerekse de dünyanın neresinde bir sıkıntıya giren insan hakları ihlali varsa bu konudaki duyarlılığı bütün dünyanın malumu ve bu çerçevede politikalarımızı daha da geliştirerek, uygulamamızı daha derinleştirerek yolumuza devam edeceğimizi belirtiyor. Bu duygu ve düşüncelerle toplantımızın tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, bundan sonraki bölümde de e, arkadaşlar biz basına kapalı olarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Başkanlarımızla e, yapılan çalışmalar.